Özellikle şu 3, 4, 5 yıllık son dönemlerde ya her şey çok basitleşti ya, her şey o kadar sıradanlaştı ki insan inanın bu yetersizlikler, sıradanlıklar, yani basitleşmeler, insan bir şeye giriyor. Nasıl söyleyeyim, bir yol arıyorsunuz, bir karanlık bir yere giriyorsunuz, sanki yine diyorsunuz ki ben buradan bir ışık, bana bir ışık, bir çıkış yolu arıyorsunuz. İşte ben bu süreçte yaklaşık herhalde 3 yıl evvel filan tekrar Mustafa Kemal Atatürk'e, ama bu sefer farklı bir boyut açısıyla. Çünkü her kitabın, yani Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili 3 çalışmamız var ama üçü de farklı. İlk çalışmamız tamamen liderlik üzerine odaklanan kitaplar. İkincisi Güç Odaklarının Mücadelesi kitabı, zaten isminden de belirtildiği gibi Mustafa Kemal Atatürk ve o dönemde karşı bir rakip veya dost olarak yanında olan güç odaklarının mücadelesinin analiz eden seri kitabı oldu. Şimdi işte son 3 yılda ben tekrar Atatürk'e döndüm. Nedenini biraz evvel anlatmaya çalıştım. Bilmiyorum anlatabildim mi? Şimdi ama bu kitabın özellikle son Atatürk çalışmamın, kitaplarımın özelliği şu. Bu kitaplarda Mustafa Kemal Atatürk konuşuyor. Yani olayları o anlatıyor. Dolayısıyla aslında bu kitapları, son 3 kitabı okuyan kişiler Mustafa Kemal Atatürk'le şey kuruyor, direkt karşı karşıya kalıyor. Çünkü onun kelimeleriyle, onun cümleleriyle olayları dinliyorsunuz. Şimdi ilk kitap Savaş ve Barış ismiyle çıktı. İkinci kitabımız İdealim Çağdaş Türkiye. O kitabın son serisi ise biliyorsunuz Biz Türk Milliyetçisiyiz ismiyle çıktı. Bu sene işte bugünlerde dedik ki bu üç kitabı acaba bir şey hale getirebilir miyiz? Yani bir güzel bir referans bir kitap olsun ve daha herhalde dün veya bugün şey oldu, bu basımdan çıktı. Kitap aslında şöyle kitabı göstermek isterim. Kitap isim olarak Savaş, Barış ve Devrim koyduk. Dediğim gibi bu üç kitabın birleştirilmiş hali. Fakat kitabın güzel bir şeysi de olsun arzu ettik. İşte ciltli olsun, şöyle bir yıllık, yani yıllara kalsın, hatıra olabilecek bir kitap olsun. Ve Yaklaşık da 900 sayfayı bulan ve tamamen savaş ve barış ve devrim safhasını Mustafa Kemal Atatürk'ün ağzından, kaleminden, kelimelerle birebir okumak isteyenler için bence güzel bir referans kitabı olduğunu düşünüyorum bu son kitabında. Bu kitap da herhalde işte biraz kalıcı olacağını da zannediyorum. Yıllara akar diye düşünüyorum. Zaten belki şöyle de sorabilirsiniz, yani niye yazıyorsunuz? O da bir soru yani. Ya, niye yazıyorsunuz? Veya niçin yazma ihtiyacı duydunuz? Yani şimdi yazma tabii çok farklı bir olay. Hakikaten yazma çok farklı bir olay. Yani yazdığınız zaman zaten ortaya bir şey çıkıyor. Ve önemli olan bu yazdığınız ve ortaya çıkan kitap, eser nasıl isimlendirirseniz, önemli olan bu ne kadar kalıcı olacak, olabilecek mi? Eğer bu yazdığınız kitaplar kalıcı olabilecek niteliklere sahipse, o zaman bu kitaplar dolayısıyla, kitaplar aracılığıyla aslında siz de nasıl söyleyelim biraz ölümsüzlüğe ulaşıyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Yani ümit ediyorum, tahmin ediyorum mesela özellikle bu son biraz evvel gösterdiğim Savaş Barış Devrim kitabı belki yıllar sonra bazıları okuyacak. Ergenekon konusunu yıllar sonra işte araştıran gazetecisi veya meraklısı, araştırmacı bizim Ergenekon'dan çıkış kitabına bakacak. Dolayısıyla dediğim gibi yazdığınız kitapların kalıcı olması çok önemli. Dolayısıyla kalıcı olması için ne yapmanız lazım? Güncel olaylardan kaçınmanız lazım. Eğer bu tip kitapların içinde bir de güncel olaylara girerseniz o kitabı öldürüyorsunuz. O zaman güncel olayların o günkü tarihle kitabı ne yapıyorsunuz? Kitabı oraya hapsediyorsunuz. Dolayısıyla dediğim gibi benim işte bugüne kadar kaleme aldığım kitaplarda mümkün mertebe güncel olaylardan kaçınmaya çalıştık. Çünkü güncel olaylar dediğim gibi kitabı hapseder, yani sınırlar. Ama değerlendirme bölümlerimiz var tabii, her kitapta o modeli kullandık. Değerlendirmelere bakarsanız aslında bugüne sorunlarına çözümleri bulabilirsiniz rahatlıkla. O da tabii okuyucunun dediğim gibi o konulara dikkat etmesi. Yani yazma Bir yazmaya başladığınız zaman bir noktada yazmak da sizin için ne oluyor? Bir yaşamınızın, nasıl söyleyelim, bir parçası oluyor. Bu da çok önemli. Yani size bir güç veriyor, size bir motivasyon veriyor. Yazma hakikaten çok belki de hayatta, yaşamda, nasıl söyleyeyim, yapabileceklerinizin en güzel şeylerinden birisi olduğunu ben düşünüyorum. Ama dediğim gibi yazarken de özellikle iki şeyin altını çizmek isterim tekrar. Bir, yazdığınızın mümkün olduğu kadar acaba kalıcı olmasını ne kadar sağlayabiliyorsunuz veya bunu ne kadar gerçekleştirebiliyorsunuz? Bunu tabii zaman gösterir. Şimdi biz burada ne desek <laughs> yanılabiliriz ama ben bazı kitapların kalıcı olduğunu düşünüyorum. Hayır, niye yazıyoruz derseniz veya bana siz niye yazıyorsunuz diye sorarsanız belki burada ikinci ilave edeceğim şey şu olur. Ben yazarken bir şey öğrenmem lazım. Eğer yani yazdığımız kitapta mesela Atatürk'le ilgili, Atatürk dönemiyle ilgili yazdığımız kitap sayfası ki bu 900 sayfa, daha önceki yazdığımız kitapları falan oradaki sayfaları da ilave edersek 2000 civarında. Ama tekrar yoktur yani her kitapta farklıdır. Farklı bakış açısıyla farklı. Çünkü aynı şeyi yani bir yazan birisine tekrar bir sene, 2 sene, 3 sene evvel yazdığını tekrar yazın derseniz o ona bana göre büyük bir işkence olur, eziyet olur. Yani yazdığınız bir şeyi bir daha yazıyorsunuz. Bu facia bir şey. Yani ben hiç sevmediğim bir şey. Ondan kaçınmaya da hep çalışıyorum. Ama dediğim gibi yazmaya beni iten, teşvik eden ana nedenlerin başında aslında bir kalıcı olmak ama belki ondan daha önemli olan, benim için daha önemli olan yazarken ben ne öğreniyorum? Yazarken ben bir şey öğrenebiliyor muyum? Zaten yazarken ben bir şey öğrenemiyorsam ben yazmam. Ben yazmam. Yani ve bazen hakikaten yazarken öyle yeni şeyleri öğreniyorsunuz ve bilginiz hakikaten o kadar güzel gelişiyor. Ama ondan sonra da şu soruyu kendi kendinize soruyorsunuz. Ya ben bu konuyu daha önce niye ele alıp incelememişim, araştırmamışım, öğrenmemişim? Çünkü bugün hakikaten işte yanılmıyorsam benim şu ana kadar yayınlanan kitap sayım 16 oldu. Ki 2011 ile işte 2024 arasındaki 13 yılda 16 kitap filan. Bazen ona yani üzülüyorum. Keşke bunları Bu kitapları yazarken yaptığım araştırma derinliğine girme konusunu daha evvelki yıllarda yapabilseydik, belki bizim bazı sorunlara karşı çözümler üretmemizde daha bizi güçlü kılabilirdi diye düşünüyorum. Kitap çok güzel bir şey. Birkaç gün değil, dün galiba, evvelsi gün daha doğrusu Antalya Kitap Fuarı'ndaydım. Yani isterseniz söyleşiyi şöyle bitirelim. Bence yani insanlar için en önemli konu, yani yapması gereken temel konuların başında okumak olduğunu ben düşünüyorum. Okumak çok önemli. Yani insanı nasıl söyleyeyim, belki de yani hakikaten yücelten, niteliklerini çok yüksek seviyelere çeken temel araçlardan birisi okumak. Yani Türkiye'de insanlarımız ne kadar okuyor? Tabii şimdi bir de maalesef fuarlara gittiğimiz zaman insanların çok kitaba olan ilgisinin yıllarca arttığını görüyoruz. Şu son birkaç yıl maalesef biraz düşüş var. Bu da bir gerçek. Tabii burada kitapların biraz fiyatları insanları maalesef kitap almasını biraz engelleyen bir noktadayız. Ümit ederim ki ileriki yıllarda bu sorunlar çözülür. Yani sonuçta şunu söylemek isterim. Yani herkese şu <laughs> mesajı veririm. Ya lütfen okuyun, okumaya çalışın, bir şeyler okuyun. Ben okumanın insanın yücelmesinde, gelişiminde çok önemli bir şey olduğunu, etken olduğunu düşünüyorum. Hatta şöyle söyleyerek noktayı koyalım isterseniz. Yani okumayan insan eksik kalır bana göre. Ben özellikle Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili yazdığım kitaplarda şunu ortaya çıkartmaya çalıştım. Bakın, en önemli konu şu. Bir prensipler var. Bir prensipler var. Ki kişiler, bireyler bence prensip sahibi olmalı. Prensipler demek sizin değerleriniz, değer ölçüleriniz. Ve bu prensipler ve değerler aslında sizin artık belki küçük yaşlardan başlıyor ve değil mi, yaşamınızın sonuna kadar mutlaka mutlaka bağlı kaldığınız değerler, prensipler. Bakın bunlar değişmez. Eğer prensiplerinizden, bağlılıktan, koşullar ve şartlara göre geri adım atıyorsanız bu zaten çok tartışmaya açık. O zaman bir noktada popülist bir yaklaşım içine giriyorsunuz. Mustafa Kemal hayatında hiçbir zaman popülist bir yaklaşım yok. Bir kere prensipler konusunda dediğim gibi çok Müthiş şey yani. Nasıl söyleyeyim? Sıfır tolerans, sıfır taviz. Prensipler çok önemli. Bir de düşünceler var. Şimdi işte belki de bizim toplumsal olarak tam anlayamadığımız konulardan birisi o. Bakın, düşünceler değişebilir. Zaman, koşullar, artı bir de bilgi. Yani dünün bilgisiyle sahip olduğunuz bilgiyle yarın sahip olacağınız bilgiler farklı olacaktır. Çünkü müthiş bir gelişim var. Dolayısıyla düşüncelerin değişimini olağan görmeniz lazım. Zaten kitapta da bir iki yerde hep bahsettiğimiz gibi, yani Mustafa Kemal Atatürk de bu düşünceler konusunda kendi ifadesi de vardır. Der ki, okuduğum, öğrendiğim, tecrübe ettikten sonra şu sonuca vardım ki daha önce düşündüğüm bazı konular yanlışmış. Dolayısıyla düşünceler değişebilir. Ama burada değişmeyecek olan prensipler, değerler. O halde üzerinde durmamız gereken temel konu şu. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı boyunca bağlı olduğu prensipler nelerdi? Düşünceleri ise herhangi bir konuya ait. Düşüncesini okurken, düşünürken içinde bulunan zamanlı koşulları iyi dikkate almanız lazım. Zaman ve koşullar, şartları iyi dikkate almanız lazım ki belki efendim 5 yıl evvel bir konuda düşündüğü bir düşüncesi, bir konu üzerindeki düşüncesinin daha ileriki yıllarda değişebileceğini kabul etmeniz lazım. Ben özellikle bu son ki işte Gazi Mustafa Kemal Atatürk anlatıyor diye birleştirdik. Hep bize, yani burada yazar aslında kendisi, yani biz sadece aracı durumundayız. Bu ayrımı yapmaya çalıştık. Yani düşünceleri neydi, zamanın koşulları neydi, niye öyle düşünüyordu? Ama prensipler hiç değişmiyor. Mesela prensiplerden bir iki tane bahsetmemiz gerekirse tam bağımsızlık. Yani tam bağımsızlık, ortaokula giden Mustafa Kemal'in tam bağımsızlık konusundaki düşüncesi neyse, efendim Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün tam bağımsızlıkla ilgili konusu da hiçbir değişiklik yok. Tam bağımsızlık biliyorsunuz onun hayatta en bağlı olduğu değer ve prensip olarak karşımıza çıkıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşamında en önemli prensiplerden, değerlerden birisi de, birisini daha söylemem gerekirse ki burada da en ufak geri adım atması hiç olmamıştır. Laiklik prensibi. Yani ismi üzerinde laiklik prensibine ta genç yaşlardan beri Bu konuya ilişkin olarak verdiği önem, değer hiçbir zaman değişmemiştir. Daha prensipleri tabii daha çoğaltabiliriz zaten, kitaplarda bu daha detaylı olarak var ama ilk akla gelen prensip ve değerler: bir, prensip sahibi olmanız, değerlerinizin olması; iki, laiklik prensibi, laiklik ilkesi Mustafa Kemal Atatürk için hayati öneme haiz prensiplerin en başında geliyor. Bugün gençler bana bazen soruyorlar, efendim bize ne önerirsiniz? Benim onlara tek önerim şu oluyor: prensip sahibi olun, değerleriniz olsun hayatta.